Evet, merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Nostale bölümüyle hepinize merhabalar dilerim. En son hatırladığınız üzere 43. zaman uzayını yapmıştık. Danışman Mimi'den hemen 43. seviye görevimizi alalım. Bizden ne dedi? 5 tane mavi bitki Malcolm X'e götürmemizi istedi. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Evet, Malcolm X'e geldik. Hemen görevimizi teslim ettik. Şu şekilde 50k altın da verdi bize, güzel. Tahıl istedi. Tahıl da varmış elimizde, hemen 50k'da altın geldi buradan. Danışman Mimi'nin yanına gidelim hızlı bir şekilde. Gördüğünüz üzere toplam 100k altın verdi. Geçen görevde de 50k vermişti, 150k. Güzel bir para. Daha henüz elimizdeki potları satmadık. Evet. Humble ile diyalog istedi. Hemen diyalogumuzu da yapalım. Evet. Bizden ne istedi? Gizemli kuyu görevi. Hemen hızlı bir şekilde gidelim, nerede olduğunu sizlere göstereyim. Evet. Evet, güneşli çayırlarına geldik. Hemen sol tarafta taş kayalık var. Buralara geldiğimiz gibi hemen bu şekilde dümdüz ilerlediğimizde gizemli kuyunun karşısına çıkacağız. Evet arkadaşlar, ilk kuyuya geldik ve hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, taş kayalık 2 görevini de aldık. Hemen 3. istediği eşyaya doğru gidelim. Evet. Hemen büyülü kuyumuzun yanına gidelim hızlı bir şekilde. Evet, üçüncüyü de aldık. Hemen hızlı bir şekilde taş kayalık 4'e doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar, görevimizi de aldık. Biraz zorlayıcı oldu. Siz buralarda yardım alabilirsiniz. Hemen buraya gelelim. Ne diyor bize? Humble'a gitmemize, hemen hızlı bir şekilde Humble'ın yanına gidelim. Evet, Humble'a da geldik. Görevimizi de aldık. Bizden ne istiyor? Hortum heykelciliğe. Hemen devam edelim hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, uzay zamanımızın yanına da geldik. Hızlı bir şekilde giriş yapalım ve gördüğünüz üzere 50 tane devasa iksir veriyor bize. Bir 50 tane de daha önceden vardı hatırladığınız üzere. Bunlar ikisini toplu halde şimdi satacağız. Hemen girelim. İlk önceliğimiz Arektat'ı toplamak değil, hortum heykelciliği toplamak. Bu şekilde slotları keserek bunu düşürebilirsiniz. Ve Arektat'ı bulduğumuzda da TS'yi bitireceğiz. Hemen hızlı bir şekilde ben ikisini de bulup geleyim. Evet arkadaşlar, görev eşyasını bulduk. Evet arkadaşlar, artefaktı sonunda buldum. Oyun tabii ki bunu random halde verdiği için bana son bir oda kala çıktı. Şans diyelim, yapacak bir şey yok. Aldığımız gibi uzay zamanı da bitti.
Evet, 50 tane devasa iksirimizi aldık çok güzel bir şekilde. Hemen şu şekilde bakalım, danışman Mimi'nin yanına gitmemizi istiyor. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Evet arkadaşlar, danışman Mimi'ye geldik. Hemen teslim edip ödülümüzü alalım. Çok güzel. Hemen bakalım bizden yeni görev ara Koyaran ajanı diyor. Hemen size nerede olduğunu da göstereyim hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, hatırladığınız üzere 41 ve 42. TS'leri yapmıştık burada. Burada hemen sol tarafta bir tane gizli oda diye bir geçit yeri var. Hemen buraya girdiğimizde Koyaran ajanı direkt burada. Evet, gördüğünüz üzere burada kendisi. Hemen 44. level görevini de alalım. Bizden ne istiyor? TS istiyor. Hemen bu TS'ye de giriş yapalım. Bu bireysel bir TS'dir. Hemen hızlı bir şekilde TS'mizi bitirelim. Evet arkadaşlar, uzay zamanı da bitti. Hemen hızlı bir şekilde ödülümüzü de alalım. Evet, Nostale Pijama SPS. Evet, ödülümüzü de aldık. Direkt 45. seviye olduk. Çok güzel. 45. uzay zamanı diye hızlı bir şekilde gidelim. Evet arkadaşlar, 45. uzay zamanına da geldim. Hiç zaman kaybetmeden giriş yapıp hemen hızlı bir şekilde ilerleyeyim ben. Evet arkadaşlar, uzay zamanımızın sonuna da geldik. Hızlı bir şekilde bitirelim. Umarım, evet, okçu verdi. Çok güzel. Ama tabi bir real seviyesi de biraz olsaydı iyiydi. Sağlık olsun, hemen ödülümüzü alalım. Bizden ne istiyor? Koyaran ajanla diyalog, hemen hızlı bir şekilde gidelim. Evet arkadaşlar, Koyaran ajanın yanına geldik. Hemen görevimizi de verdik. Bizden bazı düşürme görev eşyaları istiyor. Hemen şu şekilde göstereyim sizlere. Kenko kılıç savaşçısını kesmemizi istiyor. Öncelikle P tuşuna basıyoruz. Buradan SP kartımıza geliyoruz. UP yazan yerde statlarımız var. SP1 kullanıyorsanız muhakkak bunu direkt saldırıya verin. Diğer statlarla herhangi bir işiniz yok. Saldırı gücümüz artı 45 oldu. 5 de buradan geldi. Hemen hızlı bir şekilde ne istemişti bizden? Kenko kılıç savaşçısını kesmemizi hızlı bir şekilde keselim. Evet arkadaşlar, biraz uzun sürdü. Sebebini anlamadım yani niye bu kadar gereksiz beni yordu. Yani şu gördüğünüz mapı rahat iki kere turladım anca düştü. Yani çok gereksiz bir zorlaması vardı. Hızlı bir şekilde devam edelim. Evet, Koyaran ajanına geldik. Hemen ödülümüzü de alalım. Çok güzel. Bizden Kenko mızrak savaşçısı avlamamızı istedi. Hızlı bir şekilde gidip avlayalım. Evet arkadaşlar, görev eşyasını düşürdük. Hem de ilk slotta direkt tak diye düştü. Yani sebebini anlamadım. Az önce bana 2 MP 2 tur attırdı, düşürmedi. Yani diğerinde tek slotta düştü. Yani anlamadım, biraz sinir bozucu bir olaydı. Neyse, sağlık olsun, hızlı bir şekilde devam edelim.
Evet arkadaşlar, geldim, ödülümüzü de aldım. Az önce şehirde VK buff ararken kızarmış tavuk da aldım kendime. Ha, onun da bilgisini vereyim. Çünkü kalmamıştı. Hemen Kenko Haydut'u gidip avlayalım. Evet arkadaşlar, siyah barutu da aldık. Size göstermek istediğim bir yer daha var. Şimdi yapmamız gereken SP2 görevi. Onu nereden alacağımızı size bahsedeyim. Hemen geldiğimiz üzere şurada gördüğünüz üzere 46. zaman uzayının hemen ilerisinde gizemli ruh taşı var SP1'deki gibi. Bunu da 46. seviyede alabiliyorsunuz. Stun yedik şu an. Gene stun yedik. Gene yedik. Ha, cidden. Hadi artık bitir şu stun'ı da gidelim. Tamam. Hemen elini uzat diyoruz. Burada yan görevlerinizde gene bu kadar çok görev olmasın. Bir tane kalsa herhangi bir şey olmaz. Bize hemen şu şekilde saflığın zambağı toplamamızı istiyor. Bunların nereden çıktığını hemen size şu şekilde hızlı bir şekilde göstereyim. Şunu kullanalım. Hemen bu şekilde slotlar var. Bu slotları şöyle kestiğinizde zaten random halde hepsini atacaktır size. Diyeceklerim bu kadar. Bunu 100 adet yaptığımızda zaten TS'leri gelecek. Onları da kolay, herhangi bir zorluğu yok. SP1'den daha kolay TS'leri var. Hemen Koyran ajanının yanına gidelim. Evet, Koyran ajanının yanına geldik. Hemen XP'mizi de alalım görev ödülümüze. 46. zaman uzayı dedi, hızlı bir şekilde girişimizi yapalım 46. zaman uzayına. Evet arkadaşlar, 46. zaman uzayına da geldik. Ödülümüz bu şekilde. Hemen hızlı bir şekilde ilerleyelim hiç zaman kaybetmeden. Evet arkadaşlar, zaman uzayını da bitirdim. Gördüğünüz üzere 20'ye 100 oldu. Bayağı bir çıktı. Kendime boştaki slotlar, basit slotları da kestim. Hani bunu bu şekilde yaparak ilerletebilirsiniz. Herhangi bir ekstra bir çaba göstermenize gerek yok. Hemen bu şekilde ödülümüzü de alalım. 50k altın geldi gene, çok güzel. Hemen şunu çıkabilirsem sevineceğim. Esrarengiz kapıya gitmemizi istiyor. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Şuradan gördüğünüz üzere Fernon U2 burada. U2'ye hızlı bir şekilde gidelim. Evet arkadaşlar, Fernon U2'ye geldik. Hemen ok işaretiyle bize gösterdiği yere geliyoruz. Tabi buradan ilerlemeyin. Direkt Malcolm X'in yanına gitmemizi istedi. Hızlı bir şekilde gidelim. Evet arkadaşlar, Malcolm X'in yanına geldik. Hemen bizden ne istiyor? Kenko enerjisini M istiyor. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Ben size nasıl yapıldığını göstereyim. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen bir tane Kenko'nun canını şu şekilde kırmızıya indiriyoruz. Bakalım, hemen düz vuruş yapalım. Bakın şu an oldu. 7'ye basıyoruz. Eşyayı aldık. Tabi bu random halde verdiği için belli olmaz. Bazen geç de sürebilir. Hemen Malcolm X'in yanına gidelim hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, Malcolm X'e konuştum. Ödülümüzü alalım hemen.
Bize diyor ki 5 köşe yıldızına git, hemen hızlı bir şekilde gidelim. Evet arkadaşlar, buraya hatırladığınız üzere 40. uzay zamanını burada yapmıştık. Giriş yaptığım zaman sağ taraftan geçiyoruz. Hiçbir şekilde toplamakla uğraşmayın kırmızı meyveleri. Bu arkadaş da tabii 40. level uzayını daha yeni yapmış. Kendisi biraz savaşta zorlanıyordur büyük ihtimalle. Buradan geçiş yapıyoruz. Hemen buradan hızlı bir şekilde 4. kata doğru çıkalım. Evet arkadaşlar, geldik. Ruh tılsımını Malcolm X'e götürmemizi istiyor. Evet arkadaşlar, Malcolm X'e geldik. Bize bir tane fantom tılsımı verdi. 47. uzay zamanı dedi. Hemen az önceki girdiğimiz esrarengiz kapının oradaydı. 47. uzay zamanı, hızlı bir şekilde gidelim. Evet arkadaşlar, geldim. Ani de var. Aniye giriş yapacağım. Şimdi onun da bilgisini vereyim. Fantom tılsımı ne işe yarıyor? Bu ayakta gördüğünüz ayakta dikiz yazanları şu şekilde fantom üzerimize doğru kullandığımızda Kenko'nun ruhu çıktığında bunlar bizi vuramıyor. Hani bunun bilgisini vereyim, diğer türlü geçemezsiniz buradan. Hemen hızlı bir şekilde ben ani de yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, animiz bitti. Hemen son durum 47k altınımızı aldık. 2350 itibar aldık. Güzel UP'miz de var zaten fazlasıyla. Yerde herhangi bir şey var mı kontrol edelim, kalmamış. En son 47. uzay zamanındaydık. Hızlı bir şekilde girelim. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere uzay zamanında bitirdik. Şurada da hemen gördüğünüz üzere 51'e 100 oldu. Dediğim gibi herhangi bir gayrete girmenize gerek yok. Bunu anilerde olsun, yavaş yavaş bu şekilde görevlerde olsun, bunları yapabilirsiniz. Ortalama bir 53-54 maksimum 55. TS'ye geldiğimizde bu görev bitecektir. Hemen ödülümüzü de alalım. Tabii ki buraya geldikten sonra tarotu kullandım. Hemen hızlı bir şekilde kuzey çıkışına doğru gidelim. Evet arkadaşlar, şundan da bahsedeyim. Bakalım bir. Hemen bir tane daha fazla geldik. 47. uzay zamanı toplam boyunda 4 adettir. Bizden ilk istediği yer kuzey çıkışına gitmemiz. Gördüğünüz üzere burada kuzey çıkışı var. Burada batı, burada da doğu. Hemen bunları sırayla verecek. Bu TS'leri sırayla bitiriyoruz. Hemen ilk TS'yi bitirip gelin ben hızlıca. Şu şekilde göstereyim. İlk yerde burada. Evet arkadaşlar, ilk 47. TS'miz bitti. Hemen bakalım ikinci yer neresiymiş. Ödülümüzü de alalım. Biz de doğu çıkışına git diyor. Hemen doğu çıkışındaki 47. uzay zamanı yapıp geleyim ben. Arkadaşlar, doğu çıkışındaki yere gelmeden önce şurada toplu bir slotlar gördüm. Şunları bir kesmek istedim. Ama böyle toplu kolay slotlar çıkarsa bunları da kesin. Yardımcı olur size. Gözümde hiç çoktan 4-5 tane çıkardım kafadan. Evet, anlatacağım bu kadar da hızlı bir şekilde ben TS'yi bitirip geleyim. Evet arkadaşlar, uzay zamanımızı da bitirdik. Hemen hızlı bir şekilde ödülümüzü de alalım.
Hemen son olan batı çıkışındaki 47. uzay zamanına doğru da gidelim. Evet arkadaşlar, batı çıkışına da geldik. 47. uzay zamanının son TS'sindeyiz. Toplam 4 TS'ydi dediğim gibi. Bu da dördüncüsü. Bunu da bitirip hızlı bir şekilde geleyim. Evet arkadaşlar, hemen TS'mizi sonlandırdık. Videoyu burada sonlandırıyorum. Biraz uzun video oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.